Ponçik bugün çok yoruldu. Bir masajı hak etti. Oh.
Oo, masajda da iyice gevşedi şu anda.
Oh, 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 oh.
<laughs>
Normalde bunu hayatta yaptırmaz. Ama bayağı yorulmuş. Tabii.
Evet.
Sabah çıkıp akşam eve gelirsen öyle yorulursun Ponçik Hanım.
Nasıl yorulmuş, hiç kıpraşmıyor bile. Ponçik. Evet, artık bizim bir ev kedimiz yok. Bahçe kedimiz var. <laughs> Bahçeye çıkıp çıkıp geliyor.
Omuzların mı ağrıdı kızım? Bakar mısın şuna ya?
Patileri falan da ağrımış olabilir.
Bakalım patilerin aa tamam, patilerin tamam.
Yok, patileri ağrımamış.
Patilerin iyiymiş o zaman. Omuzların mı?
Omuzları ağrımış muhtemelen.
Omuzlarım masaj yapıyor, evet. Senin ağzını yerim. Ağzını yerim. Ağzını yerim.
<laughs> Nasıl da gırlıyor.
Ağzını ağzını. Bakar mısın, gözleri kapattı. Oh.